15 Şubat Perşembe sabahından herkese günaydın. Takvimimizde bugün önemli verilerin beklendiği bir takvim yer alsa da şöyle baktığım üzere verilerin çoğunluğu açıklanmış durumda. Şöyle özetleyelim bunları. Japonya tarafından gelen beklenti altında kalmış bir büyüme verisi hemen dikkatimizi çekti. Tabii ki bu durum yan tarafını kısa vadede biraz güçlendirebilir. Ancak öncekine baktığım üzere öncekinin de çok üzerinde açıklanmış bu veri. O yüzden pozitif bir durum yan bacak ürünler açısından ön plana çıkabilir. Bunun yanında şöyle İngiltere'nin açıkladığı verilere bakıyorum. Aylık Aralık ayı için aylık bazda pozitif bir büyüme verisi gelse de diğer verilerin negatif kaldığı görülürken sterlin tarafında kısa vadeli bir düşüş eğilimi görülebilir. Bu saatten sonra dikkatimiz tamamen ABD verilerine çevrildi ve bu anlamda çekirdek perakende satışlar, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, Philadelphia Fed İmalat Endeksi ve perakende satışlar verileriyle beraber bugünün de sonuna geleceğiz. Özellikle bu verilerin hepsinin aynı zaman diliminde olması takvimin ve piyasanın da volatil bir şekilde seyretmesine sebep olabilir diyelim ve şöyle yarına bir göz atıyorum. Yarın da sadece ABD tarafından gelecek üfe verisini takip ediyor olacağız diyelim. Şöyle gelelim teknik grafiklerimize. Teknik anlamda pozitif bir eğilim kısa vadede Euro dolar paritesinde görülse de 1.0707 talep bölgesi üzerinde kaldığı müddetçe bu yükselişlerin biraz daha egemenlik kazanarak 1.0840 arz bölgesine doğru devam etmesini bekleyebiliriz ki kısa vadede oluşan buradaki talep yapısı fiyatlamanın bir müddet daha yukarı yönlü devam edebileceğine dair sinyaller vermekte. Gelelim sterlin tarafına. Sterlin tarafı konsolidasyon yapısının testiyle beraber gelen satış baskılarının tabii ki burada ABD enflasyon verileri ve ardından da İngiltere enflasyon verilerinin ardı ardına düşük gelmesiyle gerçekleşen satışlar mevcuttu ve bu satışların da 1.2495 talep bölgesi üzerinde hakimiyet kurduğu görülürken bu bölgenin üzerinde tutunması artık fiyatların pozitif bir toparlanmayla beraber devam etmesini sağlayabilir. Ancak şu an için İngiltere tarafı teknik olarak bir resesyonda diyebiliriz çünkü henüz faiz ve enflasyon hedeflerinin dengesini tutturamadılar ve bu anlamda da sıkışmaların satıcılı bir şekilde devam edebileceğini bir müddet daha teknik grafikler bizlere gösterse de tabii ki talep bölgesinden gelebilecek yapıları yakından izliyor olacağız. Bu anlamda 1.2495 önemli bir referans noktası ve bu bölge üzerinde fiyatlamaların 1.2641 arz bölgesine doğru egemenlik kazanması muhtemel olacaktır. Aksi takdirde burada göreceğiniz üzere trend devam yapısının ancak bu bölgenin kırılmasıyla aktif olabileceğini ve düşüşlerinde 1.2387 talep bölgesine kadar uzanacağını ifade edebiliriz. Geliyorum dolar yen tarafına.
Evet, benim uzun süredir takip ettiğim 150.626 arz bölgesi artık güzel bir şekilde test edildi ve bu testin neticesinde Japonya tarafından gelen veriler de bu düşüşü desteklemiş durumda. Ancak beklentim bu düzeltmenin derinlik kazanmasıyla en azından buradaki likidite seviyelerini tek başına alması ve düşüşüne en azından 147.695 seviyelerine kadar uzanması şeklinde. Tabii ki bu durum diğer ürünlerin mevcut sıkışmalarını gidererek yukarı yönlü bir trendin başlamasını sağlayabilir. Bu anlamda dolar tarafındaki düşüşler Mart ayı toplantısı olmasa bile Nisan, Mayıs ya da daha doğrusu yılın ikinci yarısından önce bir faiz indirimine gidilmesine zemin hazırlayabilir diyebilirim. Ancak alım takviyelerine karşı öncelikle 150.626 arz bölgesinin kırılması teknik açıdan yükselişlerin devamını getirebilir. Gelelim dolar TL tarafına. Burada beklentilerimizin aksine herhangi bir durum söz konusu şu an için değil. Özellikle 30.76 seviyelerinden işlem görmeye devam eden ürünün artık 31.97 seviyelerine de yanaştığını ifade etmekte fayda var. Çünkü bu seviye zaten bizim takip seviyemizdi ve yıl sonunda aslında 38 seviyelerini de yavaş yavaş konuşmaya başlayacağız. Çünkü daha ikinci aydayız ve bu yıla başlayalı toplamda buradan itibaren grafik üzerinden göstereceğim. Tamamen buradan itibaren başladık yıla. Hemen bakalım. %4'lük bir yükseliş gerçekleşmiş yıl başından bu yana kadar. Tabii ki biz bunun yıl sonuna kadar enflasyonun düşeceğine dair beklentiler ikinci yarıya dair umutları yeşertse de ben bu yükselişin en azından %25 hatta 27-30 civarında devam etmesini bekliyorum. Bu anlamda da 31.97 kısa vadeli bir hedef, orta uzun vadede ise 34, sonrasında ise 38 seviyeleri yakından takip edilecek dolar için. Ve bakalım şöyle DAX tarafına. DAX tarafı bakalım orta vadede bizlere neler vaat ediyor. Orta vadeden ziyade grafiği biraz daha alt zaman dilimlerinde kurcalamışız ve bakalım beklentilerimiz ne derece karşılanmış durumda. Evet, şu an için bakıyorum. Dün yayın yapamadık. Evet, dün de sevgililer günüydü. Hepinizin de geçmiş sevgililer gününü kutluyorum şimdiden. Bakıyorum şöyle. Yükselişler zaten burada sizlerle beraber konuştuğumuz yapılara istinaden hakimiyet kurduktan sonra alımları yeniden bölge üzerinde tutmaya çalıştı. Şu an için 17.048 seviyesi bizler için birçok satışın geldiği bir bölge ve bu bölgenin üzerinde artık güçlü bir likidite olduğunu ben düşünüyorum. Ve bu likiditelerin alınmasıyla beraber de düşüşlerin kısa vadede bir derinlik kazanması muhtemel olacaktır. Çünkü burada hali hazırda gördüğünüz üzere uzun soluklu bir yükseliş bulunmakta, yaklaşık 220 puan civarında. Artık buradan en azından dediğim gibi nüanslarımız kesinlikle buradaki likiditelerin alınması ve sonrasında ise kısa vadeli bir düşüş ve sonrasında eğer yeni zirve yolunda fiyatlama yukarı devam edecekse bu seviyenin yeniden kırılması ve buradan biz tabii ki oluşabilecek yapılara istinaden alım işlemlerini yukarı yönlü 17.130 seviyelerine doğru taşıyabiliriz. Bu da güzel bir işlem örneği olacaktır. Şöyle bakalım.
Hatta 17.030 seviyelerinde buraya ekleyelim. 130 tamamdır. Burası bizim için önemli bir satış seviyesi olacaktır. Olası yükselişlerde. Ancak dediğimiz gibi buradaki likiditelerin alınmasının ardından bir düşüş görmemiz gerekiyor ki yükseliş çıkabilsin. Yani biz burada işlemlere dahil olmak için kesinlikle 16.961 seviyesini takip edeceğiz. Geliyorum altın tarafına. Altın tarafı artık satış sonrası denge arayışı içerisinde hakimiyetini korurken şöyle kısa vadeye biraz daha ineceğim çünkü kısa vade üzerinden size birçok destekte bulunduk. Özellikle WhatsApp gruplarımızda buna istinaden terste kalanların fazla olduğu bir ortamda destek olmak için sizlere işlem örneği paylaşmıştık ve ilk hedefimiz neresiydi? 1984 ve bu bölgenin muazzam bir şekilde test edilmesinin ardından gelen alımların etkisi fiyatı 1996.1 arz bölgesi altında tutmaya devam ediyor. Asıl kıstas buradaki satıcılı bölgenin artık aşılması ve aşıldıktan sonra kesinlikle biraz daha orta vadeli olmak suretiyle yukarı yönlü bir egemenliğin buradaki likidite boşluklarını doldurarak yukarı yönlü devam etmesi şeklinde olarak kurgulanabilir. Ancak dediğim gibi bu bölge satıcılar açısından çok önemli ve bölge altında hala baskıların egemenliği görünmekte. Bu anlamda düşüşler yeniden ön plana çıkacak olursa ki bugün açıklanacak ABD verileri de bu volatilite artışını destekleyebilir. Bu anlamda 1984 sonrasında ise 1972 seviyeleri kademeli bir şekilde burada belirttiğimiz gibi takip edilecektir. Yukarı yönlü hareketler için kesinlikle 1996 üzeri hacimli kapanışlar görmemiz gerekiyor. Şöyle geliyorum petrol tarafına. Petrol tarafı şöyle kısa vadeye bir gelelim. Dün beklentinin çok üzerinde açıklanan stok verileri sonrası bir düşüş gösterdi. Ancak bu düşüşün sadece stok verileriyle kaynaklı değil, özellikle Suudilerin de piyasaya müdahale beklentileri sonrasında gerçekleştiği söylenebilir. Ancak şu an için grafik üzerinde bir toparlanma eğilimi eğer ön plana çıkacak olursa ben bu talep bölgemi şuraya doğru revize edebilirim. Çünkü alt zaman dilimlerinde de burası önemli bir seviye. Bu anlamda 75.90 talep bölgesi üzerinde tutunduğu müddetçe ki Suudilerin müdahalesi düşüş yönlü olacaktır ki bu bölge kırılırsa, yani 75.90 talep bölgesi altı kapanışlar gerçekleşecek olursa fiyatın 73.86 talep bölgesine doğru bir düşüş kaydetmesi teknik açıdan muhtemel olacaktır. Tabii ki bu düşüşte fiyatın haftayı negatif bir şekilde kapatmasını sağlayabilir. Ve gelelim şöyle Nasdaq tarafına. Nasdaq tarafı beklediğimiz düşüşleri beklediğimiz seviyelerden gerçekleştikten sonra 17.635 talep bölgesi üzerinde tutundu ve bu talep bölgesinin üzerinde tutunmasıyla beraber de fiyatlamaların 17.992 seviyelerine yakın bir şekilde seyrettiği görülüyor. Benim beklentim en azından biraz daha yükselişin devam etmesi ve buradaki arz bölgesinin likidite boşluklarının doldurulmasıyla beraber negatif bir eğilimin ön plana çıkması şeklinde. Bu anlamda da beklediğim hareketler gerçekleşecek olursa aşağı yönde ilk hedefim 17.635 talep bölgesi olacaktır ki fiyat bu döngüyü sürdürecek olursa da Hemen kalemimi tekrar elime alıyorum. Burada oluşabilecek potansiyel harmonik yapıya istinaden aşağı yönlü fiyatlamalar potansiyel olabilir. Tabii ki biz harmonik yapı aşağıda tamamlanacak diye kesinlikle yukarıdan sell işlemi girmiyoruz. O yüzden bu yapının tamamlanmasıyla kesinlikle yukarı yönlü bir eğilim oluşması beklenebilir. O yüzden dediğim gibi aşağı yönlü bir trend, şöyle sizlerle beraber net bir şekilde kurgulayalım bunu. Harmonik yapının şu an için değerlerini eklemeyeceğim ancak bu şekilde bir düşüş gerçekleşecek olursa bu düşüşün bir düzeltmesi ve buradan da gelebilecek tepkiler doğrultusunda fiyatlamanın aşağı yönlü egemenliği koruması ve kesinlikle 16.692 seviyelerine varan düşüşlerin görülmesi şeklinde fiyatlamalar muhtemel olacaktır orta vade için diyebilirim. O yüzden satış tepkileri için kesinlikle burayı beklemeliyiz. Ve geliyorum şöyle. Bitcoin ile devam ediyorum şöyle. Bakalım günlük periyoda. Günlük periyottan takibini zaten sürdürüyorduk bu ürünün ve 50.000 seviyeleri bizim için önemliydi. Ve 50.000 seviyeleri üzerinde tutunduğu sürece 45.597 talep bölgesinden gelebilecek tepkiler doğrultusunda alımların yeniden 58.142 seviyelerine doğru fırsat oluşturabileceğini iletmiştik zaten. Ve bu fırsat aslında bize verilmeden buradan tekrar yukarı yönlü bir eğilim başlamış durumda. Bu fiyatlamanın devamında takibimiz kesinlikle 58.142 seviyesi olacaktır. Aşağı yönlü hareketler şu an için geri planda kalmakta. Şöyle bakıyorum Ethereum tarafına. Ethereum tarafında da aşılan seviye sonrası talep bölgemiz 2343 talep bölgesi üzerinde kaldığı sürece eğilimin 2551 sonrasında ise 2861 seviyelerine doğru bir yükseliş kazanması bekliyorduk ki bu yükseliş kazanıldı ve şu an itibariyle Bitcoin tarafına korele bir şekilde oluşan trend devam yapısının aktif olduğunu ve şöyle talep bölgelerimizi artık revize edelim burada. Hatta komple grafiği kaldırabiliriz. Bunları yeni baştan çizimler yapalım. Burası talep için önemli bir bölge. Bu şekilde alıcıların burada olduğunu ben görebiliyorum. Yükselişlerinde buna karşın şöyle fiyatın gerisinde bıraktığı arz bölgelerine bir bakalım. Şöyle bir yandan da chat kısmına bakacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Chat kısmı bayağı bir hareketli. Herkese günaydın. Çok teşekkür ediyorum. Siz de kesinlikle. Teşekkür ederim Nihal Hanım. Teşekkür ediyorum.
Tabii ki 2225, tabii ki Japonya endeksine de bakarız. İletişim bilgileri şu an size Level Trade iletişim kanalını iletiyor olacağım Cengiz Bey. Hemen chat kısmına bırakacağım onu. Kısa bir süre bekleteceğim sizi. Burası bizim sosyal medya hesabımız. Bunun yanında Instagram tarafında da aktifiz. Onu da ileteceğim şu an. Çünkü yorum tarafında çok soruluyor bu durum. Burası da bizim Instagram adresimiz. Buradan istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. İstediğiniz şekilde iletişim kurabilirsiniz ve mutlaka yeni kampanya içinde yatırım danışmanlarımızdan da bilgi almayı kesinlikle unutmayın. Ve şöyle dönüyorum Ethereum tarafına. Ethereum tarafında takip edeceğimiz satıcılı ilk seviye kesinlikle burasıdır. Ve bu seviyenin testiyle de negatif hareketin kısmi olarak görülmesi muhtemel olacaktır. Yani 3385 seviyesi bizim için şu an önemli ve bu yükselişlerin de devamında en azından buradaki talep konusunda öne çıkan yapının hedefi olarak takip edilebilir. Yani yönümüz kısa orta vadede yukarı. Eğer bu bölge beklediğimiz doğrultuda test edilecek olursa buradan gelebilecek tepkiler fiyatı kısa vadede bir düzeltmeye itebilir ve bu düzeltme kesinlikle bizim için alım fırsatı olacaktır ve yeni yükselişler için de grafiği yeniden revize ediyor olacağız. Şöyle devam ediyorum. Ben teşekkür ederim Cengiz Bey. Şöyle Japon endeksine bakalım. Tamamdır. Daha önce bir çizmemiz bulunmuyor.
Fiyat neredeyse 30 yıllık zirveyi yeniden test etmiş. Bakıyorum şöyle. Burada ne tür yapılar var? Bu fiyatı döndürebilecek yapılar mı buralar? Bakalım. Burada bir likidite boşluğu mevcut. Bunu hemen elime bir nüans olarak alabilirim. Çünkü fiyat daha önce bu seviyeleri sadece 30 yıl önce görmüş. O yüzden 39.950 seviyesi benim için satıcılı bir konumda. Ve şöyle kısa vadeye biraz daha gelelim. Kendime arz olarak yeni bir seviye bulmam gerekiyor. Ben genelde Fibonacci'yi her yayında söylediğim gibi arz talep seviyelerine çekerim. Burada da gördüğüm bir talep bölgesi ve burada da gördüğümde bir arz bölgesi. O yüzden şöyle sade yapalım bunu. Bu seviyenin aşılması beraberinde buradaki seviyeleri yani 42.749 seviyelerini getirebilir. Ancak negatif eğilimler açısından burada alternatif senaryolarımız da yer alıyor. O yüzden bu seviyenin üstündeki likidite de 30 yıllık alınmamış ve 30 yıldır da egemenliğini sürdürüyor. Ve bu likiditelerin alınması fiyatın güçlü bir şekilde en azından fiyatın döngüsüne baktığım üzere buraya kadar bir düşüş gerçekleştirmesini sağlayabilir. Şöyle bakalım. Burası da seviye olarak belirtilecek şu an. 33.103 talep bölgesi artık düşüşlerin ilk hedefi olacaktır ki yeniden yükselebilsin. Şöyle geçmişine baktığım üzere bu yapıları birçok kere ardı ardına zaten yapmış fiyat ve şöyle baktığınız üzere momentum kayıplarının da biraz daha ön plana çıktığını söyleyebilirim. Çünkü baktığınız üzere momentum kayıplarını bu şekilde görebilirsiniz. Buradan güçlü bir artış, sonrasında yeniden bir düşüş, sonrasında yeniden bir düşüş diyebilirim. Bu momentum kayıpları kesinlikle fiyatın buralarda, bakın burada bir trend dönüş, yani trendin destek direnç dönüşüyle gelen alım takviyeleri, burada da aynı şekilde güçlü bir temizlik, sonrasında aynısı ve sonrasında da aynısı. Yani bu hareketin döngüsel şekilde devam ettiği görülüyor. Ancak fiyatın son oluşturduğu düzeltme bölgesinin henüz test edilmediğini ve bu likiditenin üzerindeki temizliğin gerçekleşmesiyle oluşabileceğini de ifade edebilirim. Ancak elimde nüanslar ancak bu seviye üzerinde artacak olursa aşağı yönlü bir işleme dahil olabilirim. Yani bu seviye üzerindeki likidite temizlenecek. Ben de bu şekilde bir trend dönüşü göreceğim ve buranın testiyle dahil olacağım. Ya da alternatif bir durumda bu şekilde bir trend dönüşü, bu şekilde ya da bu şekilde bir yapı ve ben de buradan dahil olacağım bu işleme diyebilirim. Yani her işlemin girişi kesinlikle trend dönüşüyle olmalıdır. Bunu da aktararak yayının da sonuna gelelim. Chat kısmında ilettiğim iletişim kanallarından mutlaka bizlere ulaşabilirsiniz. Ve kafanıza takılan her türlü şey için de mutlaka yazmayı unutmayın diyelim. Ve yarın yeniden aynı saatte görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler, bol kazançlar diliyorum.